Farklı maddelerden yapılmış, yarısı yapılmış ve yarısı kırmızı, diğer yarısı mavi renkli olan bir mumun iki ucu aynı anda yakılıyor. Belirli bir süre sonra mavi kısmın x birim kadar yandığı ve orta noktanın mavi tarafa doğru x birim kadar kaydığı görülmüştür. Tamam. Buna göre mavi kısmın yanma hızının kırmızı kısmın yanma hızının oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlarım öncelikle bunlar ilk başta yani kırmızı ve mavi ilk başta boyları eşit. Bana ne diyor bak soruda? Mavi mum diyor. Bak mavi kısmın x birim kadar yandığı ve orta noktanın mavi tarafa doğru x birim kaydığı diyor. Normalde burası x birim yanmış. Orta nokta arkadaşlar burası değil mi? Bu da ne olmuş arkadaşlar? Bakın x birim bu tarafa doğru kaymış. O zaman kırmızı normalde arkadaşlar bakın kırmızı normalde x birim yansaydı orta nokta değişmezdi. Yani bu taraf x birim yanmış, bu taraf x birim yanmış, orta nokta değişir mi? Değişmezdi. Ama orta taraf x birim sağ tarafa mı kaymış? O zaman arkadaşlarım kırmızı 2x daha fazla yansın ki orta taraf ne olsun? X birim daha yan taraf yani mavi tarafa kaysın. O zaman arkadaşlarım yani mesela şöyle söyleyeyim ben size. 1 saatte o zaman burası 3x yanıyorsa o zaman burası ne olması lazım arkadaşlar? X birim yanması lazım değil mi? Anladık mı gençler bunun mantığını? Yani o zaman mavi x birim yanıyorsa kırmızı 3x mi yanmış arkadaşlarım? Zaten bana mavi kısmın yanma hızının kırmızı kısmın yanma hızının oranı sormuş. Arkadaşlar mavinin x'ti, kırmızı 3x'ti. O da 1 bölü 3 olmuş olacaktır. Yani mavi kısım 1 saatte sallıyorum x birim yanıyorsa kırmızı 1 saatte 3x yanıyor. Yani bunun o zaman V ise bunun o zaman 3V diyeceksiniz dostlar. Mantığınız bu şekilde olacaktır. Tamam mı?